Gece sessizdi, sadece rüzgarın fısıltısı duyulabiliyordu. Bu sessizlik, Veysel Karani'nin içindeki fırtınayı daha da belirgin hale getiriyordu. Yemen tepelerinin arasında yer alan küçük bir köyde Veysel Karani adında genç bir adam yıldızlara bakıyordu. Yıldızlar ona uzak diyarlardan gelen hikayeleri fısıldıyordu. Kalbi anlayamadığı bir özlemle doluydu. Daha fazlasına duyulan özlem. Bu özlem onu geceleri uykusuz bırakıyordu. Rüzgarda fısıltılar duymuştu. Uzak bir diyardaki bir peygamberin hikayelerini. Bu hikayeler onun ruhunu derinden etkiliyordu. Tek bir tanrıdan ve kurtuluş yolundan bahseden Muhammed adında bir adam. Bu adamın sözleri Veysel'in kalbinde yankılanıyordu. Veysel'in ruhu, bu peygamberi görme, ayaklarına oturup bilgeliğinden feyiz alma arzusuyla yanıyordu. Bu arzu, onun içindeki ateşi daha da körüklüyordu. Peygamber sevgisi, iman ve özlemle sulanan bir tohum gibi kalbinde yeşermişti. Bu tohum her geçen gün daha da büyüyordu. Ama Veysel, yaşlı annesine olan sevgisiyle bağlı, derin bir sadakat adamıydı. Annesine olan sevgisi, onun en büyük sorumluluğuydu. Annesi narin, sağlığı batan güneşin ışığı gibi solmaktaydı. Her geçen gün annesinin durumu daha da kötüleşiyordu. Annesi için tek tesellisi, hayat fırtınasında onun tek dayanağıydı. Onu nasıl bırakabilirdi? Annesi, onun dünyadaki en değerli varlığıydı. Yine de peygamberle buluşma çağrısı, ruhunda yankılanan, görmezden gelemeyeceği bir deniz kızı şarkısı gibiydi. Bu çağrı, onun içindeki çatışmayı daha da derinleştiriyordu. Bu mücadele Veysel'i parçalara ayırıyordu. İçindeki iki arzu onu ikiye bölüyordu. Annesine olan sevgisi derin bir şefkat kuyusuydu. Bu şefkat onun en büyük gücüydü. Peygambere duyduğu özlem ise onu yiyip bitiren bir ateşti. Bu ateş onun ruhunu yakıp kavuruyordu. Veysel annesine sarsılmaz bir özveriyle bakıyordu. Onun her ihtiyacını karşılıyordu. Kalbi annesinin kötüleşen sağlığının verdiği bilgiyle ağrıyordu. İçinde yanan özlemi, Medine'ye gitme, Peygamber Muhammed'i görme arzusunu annesine anlattı. Annesi dinledi, gözleri anlayışla doluydu. Oğlunun kalbindeki azabı, karşılaştığı imkansız seçimi gördü. O da peygamberin fısıltılarını, umut ve kurtuluş mesajını duymuştu. Oğlum, dedi sesi zayıf ama sevgiyle dolu, kalbin iyi ve doğru olana özlem duyuyor. Peygamberden ilim aramak asil bir istektir. Sözleri Veysel'in ruhuna bir merhem gibi gelmişti ama kaşları endişeyle çatılmıştı. Kısa bir süreliğine bile olsa annesini bırakmanın dayanılmaz olacağını biliyordu.
Anne diye yalvardı Veysel, sesi duygularıyla titriyordu. Seni bu halde nasıl bırakabilirim? Benim önceliğim, görevim senin sağlığın. Annesi gülümsedi, bu saf sevgi ve fedakarlık ifadesiydi. Yüzünü okşadı, dokunuşu sessiz bir kutsamaydı. Oğlum, senin mutluluğun benim mutluluğum. Git peygamberi ara. Ama bana şunu söz ver. Onu görür görmez bana geri dön. Gecikme, çünkü kalbim dönüşünü özleyecek. Ve böylece ağır bir kalple ama amaçla dolu bir ruhla Veysel Karani bir söz verdi. Medine'ye gidecek, peygambere bir göz atıp annesinin yanına dönecekti. Arap çölünün uçsuz bucaksızlığına doğru yola koyulurken kalbi acı tatlı bir sevgi ve özlem senfonisiyle çarpıyordu. Çöl, amansız güneşin altında parıldayan bir kum denizi gibi önünde uzanıyordu. Göz alabildiğine uzanan bu kum denizi, insana hem hayranlık hem de korku veriyordu. Her bir kum tanesi zamanın ve doğanın gücünü simgeliyordu. Her adım, peygamber sevgisinin ateşiyle beslenen özverisinin bir kanıtıydı. Bu yolculuk sadece fiziksel bir mücadele değil, aynı zamanda ruhsal bir arayıştı. Her adımda inancının derinliklerine daha da iniyordu. Günler gecelere karıştı, kavurucu güneşin yerini çöl gecesinin soğuk kucaklaması aldı. Geceler gündüzlerin aksine sessiz ve huzurluydu. Ancak bu huzur Veysel'in içindeki fırtınayı dindirmiyordu. Veysel sarsılmaz bir inanç adamıydı. Ancak o bile şüphenin kalbine sinsice girdiğini hissetti. Bu şüphe onu zaman zaman duraksatsa da içindeki inanç ateşi her seferinde onu yeniden ayağa kaldırıyordu. Yolculuk zordu, vücudu sınırlarına kadar zorlanmıştı. Her adımda kasları daha da geriliyordu. Ancak bu zorluklar onun kararlılığını daha da pekiştiriyordu. Yine de kararlılığı bozulmadan devam etti. Peygamberi, öğretilerini, nezaketini düşündü. Bu düşünceler ona güç ve cesaret veriyordu. Her adımda peygamberin öğretilerini daha da içselleştiriyordu. Duyduğu hikayeler kararlılığını körükledi ve onu en zorlu koşullarda bile ileriye itti. Bu hikayeler ona yol gösteren birer işaret fişeği gibiydi. Her biri ona doğru yolu gösteriyordu. Peygambere olan sevgisi, karanlıkta yorgun adımlarına rehberlik eden bir deniz feneriydi. Bu sevgi ona her zaman doğru yolu gösteriyordu. Karanlık ne kadar yoğun olursa olsun, bu sevgi onun yolunu aydınlatıyordu. Kalbinde biliyordu ki yolculuk ne kadar zor olursa olsun, peygamberin parlak yüzüne en küçük bir bakışa değerdi. Bu düşünce ona her zaman güç ve umut veriyordu. Yolculuğun sonunda bu bakışın tüm zorluklara değeceğini biliyordu.
Sonunda haftalarca süren amansız yolculuğun ardından Veysel Medine'nin eteklerine ulaştı. Kalbi beklentiyle çarpıyordu, ruhu umutla yükseliyordu. Şehre girdi, gözleri peygamberin mescidini arıyordu. Kalbi sıkıştı. Sokaklar alışılmadık bir şekilde sessizdi. Yüzleri endişeyle buruşmuş bir grup adama yaklaştı. "Affedersiniz," diye sordu Veysel. Sesi bitkinlikten kısılmıştı. "Peygamber Muhammed nerede?" Peygamberin şehirde olmadığını söyledi adamlardan biri, sesi pişmanlıkla doluydu. Bir yolculukta ve ne zaman döneceğini bilmiyoruz. Umutsuzluk Veysel'i yutmakla tehdit ediyordu. Peygamberle buluşma umuduyla beslenen, akla hayale gelmez zorluklara katlanmıştı. Ama onu orada bulamamıştı. Yine de annesine verdiği söz aklında yankılandı. Söz vermişti ve bozmayacaktı. Kalbi hayal kırıklığıyla acısa da Veysel sözünü tutması gerektiğini biliyordu. Tam arkasını dönüp gitmek üzereyken mescitten bir silüet belirdi. Yüzü nezaket ve bilgelik yayan Peygamber Muhammed'ti. Peygamberin bakışları Veysel'e düştü ve gözlerini bir tanıma ifadesi doldurdu. Gülümsedi. Bu gülümseme Veysel'in dünyasını aydınlatan bir hareketti. "Sen Yemen'den gelen adamsın," dedi peygamber. Sesi sıcak ve davetkardı. Annesine olan sevgisi, geçtiğin çöl kadar engin olan adam. Veysel'in gözleri doldu. Peygamberle daha konuşmamış olmasına rağmen tanınmış, özverisi fark edilmişti. Duygularına kapılarak dizlerinin üzerine çöktü. Peygamber Muhammed nazikçe Veysel'in ayağa kalkmasına yardım etti. Bu basit ama derin hareket, onların arasındaki bağın ve karşılıklı saygının bir sembolüydü. "Bize sevgi ve özverinin gerçek anlamını gösterdin," dedi, sesi hayranlıkla doluydu. Bu sözler Veysel'in kalbinde derin bir yankı buldu. Yolculuğun benimle konuşmamış olsan da inancının bir kanıtıdır. Bu yolculuk sadece fiziksel bir seyahat değil, aynı zamanda ruhsal bir arayıştı. Peygamber daha sonra kendi pelerinini sade bir yünden yapılmış bir giysiyi çıkardı ve Veysel'in omuzlarını örttü. Bu pelerin sadece bir giysi değil, aynı zamanda bir onur ve sevgi sembolüydü. "Bunu takdirimin bir nişanesi olarak al," dedi. Bu sözler Veysel'in kalbinde derin bir minnettarlık duygusu uyandırdı. Sana gösterdiğin sevgiyi ve özveriyi hatırlatmasına izin ver. Bu pelerin Veysel için bir hatırlatıcı, bir rehber oldu ve böylece kalbi minnet ve sevgiyle dolu olan Veysel Karani peygambere veda etti. Bu veda sadece bir ayrılık değil, aynı zamanda bir bağlılık ifadesiydi. Yemen'e döndü, adımları çöl rüzgarından daha hafifti. Bu dönüş onun için yeni bir başlangıçtı. Peygamberle konuşmamıştı ama görülmüş, kabul görmüştü. Sevgisi, fedakarlığı fark edilmişti. Bu kabul onun için büyük bir onurdu. Döndüğünde annesinin huzur içinde vefat ettiğini gördü. Bu onun için büyük bir kayıp ama aynı zamanda bir huzur kaynağıydı. Onu peygamberin pelerinine sardı. Bu son bir sevgi ve saygı ifadesiydi.
Bu hareket, onun annesine olan derin bağlılığını ve sevgisini gösteriyordu. Veysel Karani'nin yolculuğu, sevgi ve özverinin gücüne bir tanıklık, bir inanç ışığı oldu. Bu yolculuk onun için bir yaşam dersi, bir rehber oldu. Mirası, gelecek nesillere ilham vererek yaşamaya devam ediyor. Onun hikayesi, sevgi ve inancın gücünü gösteren bir örnek olarak kalacak. Sevgi ve inançla yönlendirildiğinde en zorlu yolculukların bile değerli olduğunun bir hatırlatıcısı. Bu, Veysel Karani'nin mirasının en büyük dersidir.